Bu bölümde kuruluş dönemi padişahlarından 1. Beyazıt dönemini göreceğiz. Namı değer Yıldırım Beyazıt değerli arkadaşlar. 1. Murat'tan sonra yerine 1. Beyazıt yani Yıldırım Beyazıt geçiyor değerli arkadaşlar. Beyazıt dönemini şekillendiren en önemli olay İstanbul kuşatmalarıdır. Çünkü arkadaşlar artık Osmanlı büyümüştür Beyazıt dönemine kadar. Anadolu ve Rumeli toprakları arasında İstanbul kalmıştır. Ve defalarca Yıldırım Beyazıt İstanbul'u kuşatacak. Yalnız ilk kuşatma Niğbolu Savaşı yüzünden yarıda kesilecek. İkinci kuşatmada değerli arkadaşlar Timur tehlikesinden dolayı kesilecek. Ve dolayısıyla bir şekilde İstanbul fethedilemeyecek Fatih Sultan Mehmet dönemine kadar. Şimdi bunları ayrıntısıyla inceleyelim değerli arkadaşlarım. Birinci Beyazıt döneminde Yıldırım Beyazıt döneminin önemli olaylarına göz atmaya başlayalım. İlk Cülus Bahşişi Yıldırım Beyazıt döneminde verilmiştir değerli arkadaşlar. Cülus Bahşişi Osmanlı Devleti'nde tahta çıkan padişah tarafından askerlere, ulemaya ve devlet memurlarına verilen bahşiştir değerli arkadaşlar. Bize sorulursa Cülus Bahşişi ilk hangi padişah döneminde verilmiştir denilirse bizler Yıldırım Beyazıt döneminde diyeceğiz. Anadolu Hisarı yapılıyor yine bu dönemde. Yıldırım Beyazıt'tan sonra değerli arkadaşlar az sonra da bahsedeceğimiz gibi İstanbul kuşatmalarına hazırlık olarak İstanbul Boğazı'nın Anadolu yakasına değerli arkadaşlar Anadolu Hisarı'nı yaptırıyor. Bir diğer ismi de Güzelce Hisar'dır buranın ismi. Yıldırım Beyazıt Anadolu'da Türk siyasi birliğini sağlamaya çalışıyor ve değerli arkadaşlar bunun içinde iki kez sefer düzenliyor. Bu seferler sonucunda Batı Anadolu'daki beyliklerden Germiyan, Aydın, Saruhan, Menteşe ve Hamitoğullarına son veriyor. Candaroğullarına son veriyor. Karamanoğullarına son veriyor ve Dulkadir Oğulları Beyliğini de Osmanlı Devleti'ne bağlıyor. Bize sorulursa denilirse ki kuruluş döneminde siyasi birlik, Anadolu'daki siyasi birlik hangi padişah zamanında sağlanmıştır denirse bizler Yıldırım Beyazıt döneminde diyeceğiz. Bir sürü beyliği Osmanlı Beyliği'ne bağlıyor, devletine bağlıyor değerli arkadaşlar Beyazıt. Evet, geldik İstanbul kuşatmalarına değerli arkadaşlar. Yıldırım Beyazıt 1291-1400 yılları arasında İstanbul'u toplamda 4 kez kuşatıyor. Ve bu kuşatmalar sırasında Bizans'a Karadeniz'den gelecek yardımı engellemek için Boğaz'ın Anadolu yakasına Anadolu Hisarı'nı yaptırıyor. Az önce de bahsetmiştik değerli arkadaşlar. Bu hisarın diğer ismi de Güzelce Hisar'dır. Bize sorulursa Anadolu Hisarı yani Güzelce Hisar hangi padişah döneminde yapılmıştır denilirse bizler 1. Beyazıt yani Yıldırım Beyazıt diyeceğiz. Değerli arkadaşlar bu kuşatmalar başarısız oluyor demiştik. Çünkü Bu dönemde Karamanoğulları problem çıkartıyor. Haçlı saldırıları gerçekleşiyor. Niğbolu Savaşı yapılıyor. Timur tehlikesi, arkasından Ankara Savaşı ve kuşatmalar bir türlü tamamlanamıyor. Az önce de dediğim gibi Fatih Sultan Mehmet dönemine kadar İstanbul alınamayacak zaten. Şimdi arkadaşlar bu savaşları inceleyelim ayrıntısıyla. Niğbolu Savaşı değerli arkadaşlar, kuşatma altında bulunan Bizans'ın Avrupa'dan yardım istemesi, Macarların Osmanlıların Balkanlardaki ilerleyişi karşısında Papa'dan yardım istemesinden dolayı ortaya çıkan bir savaş. Avrupa devletlerinin ordularından oluşan Macar, Fransız, Alman, İngiliz, Polonya, Venedik ve diğer ordular Haçlı ordusunun Niğbolu Kalesi'ni kuşatması üzerine değerli arkadaşlarım Yıldırım Beyazıt İstanbul kuşatmasını kaldırıyor ve Niğbolu önlerinde ne yapıyor? Haçlı ordusuyla savaşıp onları bir güzel yeniyor. Değerli arkadaşlar ne dedik? Bakın Niğbolu Savaşı İstanbul kuşatmasına sebep oldu, engel oluyor. Yıldırım Beyazıt bu kuşatmayı bırakıp Niğbolu Savaşı'na dönüyor ve Niğbolu önlerinde Haçlı ordusunu yeniyor. Bu savaşın önemli özellikleri var. Onlardan bahsedelim şimdi de. Bu zaferden sonra Bulgaristan tamamen bir Türk toprağı haline geliyor değerli arkadaşlarım. Türk topraklarına katılıyor. Bu zafer Anadolu'daki Türk Birliği'nin sağlanmasında da son derece etkili olacak. Ve Mısır'daki halife Yıldırım Beyazıt'a Rum diyarının sultanı ünvanını veriyor. Mısır'daki halife Yıldırım'a bu savaştan sonra, Niğbolu Savaşı'ndan sonra Rum diyarı sultanı ünvanını veriyor değerli arkadaşlar. Gelelim Ankara Savaşı'na şimdi de. Değerli arkadaşlar, Yıldırım Beyazıt tarafından toprakları alınan Anadolu beylerinin Timur'a sığınarak onu kışkırtmaları, Timur'un Çin'e yapacağı sefer öncesinde arkasında güçlü bir devlet bırakmak istemeyişi, Timur'un Osmanlı'dan kabul edilmez istekleri değerli arkadaşlar bu savaşın çıkmasına sebep oluyor. İki ordu arasındaki savaş Ankara'da Çubuk Ovası'nda yapılıyor. Kara Tatarların ve Anadolu beylikleri askerlerin saf değiştirmesi sonucunda değerli arkadaşlar Kara Tatarlar ve Anadolu beylikleri ne yapmış? Saf değiştirmiş. Öncelikle Osmanlı Devleti tarafındayken daha sonrasında Timur'un tarafına geçiyor ve bu yüzden bu savaşın kaybedilmesine sebep oluyorlar değerli arkadaşlar. Ve bunun sonucunda da ne yazık ki Yıldırım Beyazıt esir düşüyor. Osmanlı tarihinde, Türk tarihinde değerli arkadaşlarım özellikle ilk ve son kez bir Osmanlı padişahı bir savaşta esir olarak düşüyor değerli arkadaşlar. Önemli bir bilgi. Ve bunun sonucunda yine Osmanlı Devleti'nde 11 yıl sürecek Fetret devrine giriliyor değerli arkadaşlar. Sürekli Osmanlı'nın kuruluş döneminden beri Anadolu'da sağlanmaya çalışan Türk Birliği değerli arkadaşlar büyük ölçüde tamamlanmıştı. Ama Anadolu'daki Türk Birliği yeniden bozuluyor değerli arkadaşlar. Diğer beylikler yeniden özgürlüğüne kavuşuyor. Yeniden kuruluyorlar diyebiliriz. Karesi Oğulları Beyliği ve Kadı Burhanettin Beyliği haricindeki tüm beylikler yeniden bağımsız oluyorlar. Balkanlarda Osmanlı ilerleyişi bir süre duruyor değerli arkadaşlar. Hatta bazı topraklarda yine kaybediliyor. Bizans'ın alınması bu şekilde, yani İstanbul'un fethi özellikle 50 yıl gecikmiş olacak değerli arkadaşlar Ankara Savaşı'ndan sonra. Değerli arkadaşlarım, şimdi de Fetret Devri dedik, ondan bahsedelim. Değerli arkadaşlar, az önceki Ankara Savaşı'nda bahsetmiştik Timur'dan. Timur'un asıl amacı kendisine rakip olabilecek büyük bir Osmanlı Devleti'nin oluşmasına engel olmaktı. Bu nedenle savaşı kazandıktan sonra Anadolu beylerinin topraklarını geri vererek Anadolu'daki Türk Birliği'ni parçalıyor. Ve Osmanlı ülkesini Yıldırım'ın oğullarına bırakıyor değerli arkadaşlar. Timur Osmanlı ülkesini Yıldırım'ın oğullarına bırakıyor, Yıldırım Beyazıt'ın. Timur Anadolu'dan çekilmesinden sonra da Yıldırım Beyazıt'ın dört oğlu arasında başlayan ve 11 yıl süren dönem Osmanlı tarihinde Fetret Devri olarak anılıyor. Aslında Osmanlı tarihinde böyle kuruluş dönemi içerisinde, parantez içerisinde bir duraklama dönemi gibi bir şeydir değerli arkadaşlar. Bu döneme Çelebiler dönemi de deniyor. Değerli arkadaşlar, biz bu dönemden sonra Çelebi Mehmet tahta geçecek. Bu dönemden sonra da onu inceleyeceğiz zaten. Çelebi Mehmet dönemini inceleyeceğiz. Şimdi görsel ve işitsel hafıza tekniklerimizi kullanarak Yıldırım Beyazıt dönemini, önemli olaylarını kalıcı belleğimize aktaralım. Arkadaşlar, Yıldırım Beyazıt'ı bizler beyaz bir attan tanıyacağız. Beyazıt, beyaz at. Beyaz atın başından geçen olaylar aklımıza geldiğinde bizler 1. Beyazıt yani Yıldırım Beyazıt dönemini hatırlayacağız. Öncelikle resmimizi genel olarak bir inceleyelim. Demiştik ki arkadaşlar, beyaz at çağrıştırıcı imgemizdi bizim. Bakın beyaz atın ağzında bir Ankara simiti var. Biz buradan Ankara Savaşı'nı hatırlayacağız değerli arkadaşlarım. Beyaz atın üzerinde bir sürü Türk kökenli bayrak var değerli arkadaşlar. Türk Birliği'ni ifade ediyor bize bu Türk bayrakları. Buradan Anadolu'da Türk siyasi birliğinin sağlandığını hatırlayacağız. Değerli arkadaşlarım, Niğbolu tabelasını görüyoruz. Buradan Niğbolu Savaşı'nı hatırlayacağız. Arkadaşlar, İstanbul tabelasını görüyoruz. Buradan İstanbul kuşatmalarını hatırlayacağız. Anadolu Hisarı'nı görüyoruz. Buradan Anadolu Hisarı'nın 1. Beyazıt döneminde kuruldu, yapıldığını hatırlayacağız. Ve son olarak da değerli arkadaşlar bahşiş kelimesi görüyoruz. Bizler de bahşiş kelimesinden ilk cülüs bahşişinin 1. Beyazıt yani Yıldırım Beyazıt döneminde dağıtılmaya başladığını hatırlayacağız. Şimdi parçadan bütüne doğru gidelim. Ve hikayemizi oluşturup bilgileri kalıcı, kalıcı belleğimize aktaralım. Beyaz at Türk Birliği bayraklarını Niğbolu'dan alıp İstanbul'daki Anadolu Hisarı'na götürüyor. Bunun karşılığında da bahşiş olarak değerli arkadaşlar Ankara simidini alıyor.
Tekrar edelim değerli arkadaşlarım hikayemizi. Beyaz At Türk Birliği bayraklarını Niğbolu'dan alıp İstanbul'daki Anadolu Hisarı'na götürüyor. Bunun karşılığında da bahşiş olarak Ankara simidini alıyor. Son kez tekrar edelim. Beyaz At Türk Birliği bayraklarını Niğbolu'dan alıp İstanbul'daki Anadolu Hisarı'na götürüyor. Bunun karşılığında da bahşiş olarak Ankara simidini alıyor ve yiyor. Şimdi arkadaşlarım bu konuyla ilgili birkaç tane önemli sorumuz var. Onları çözelim. Aşağıdakilerden hangisi Anadolu'da Türk Birliği'nin bozulmasına yol açmıştır? Demiştik ki arkadaşlar Timur'un saldırısından sonra değerli arkadaşlar Ankara Savaşı gerçekleşiyor ve Osmanlı'ya bağlı birkaç ordunun saf değiştirmesinden dolayı demiştik özellikle bu savaş kaybediliyor ve Timur Yıldırım Beyazıt'ın oğullarına Osmanlı'yı teslim ediyor ve bunların arasında bir taht kavgası çıkmasına sebep oluyor ve bundan sonra da oradaki bütün beyliklere de özgürlük veriyor demiştik. Anadolu'ya bağlanmış, Osmanlı'ya bağlanmış Anadolu'daki birliklere, beyliklere özgürlük veriyor. Ve dolayısıyla da Ankara Savaşı'ndan sonra Türk siyasi birliği Anadolu'da bozulmuş oluyor. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Anadolu beyliklerini Osmanlı yönetimine bağlayarak Anadolu Türk Birliği'ni sağlayan ilk Osmanlı padişahı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Az önce de bahsetmiştik değerli arkadaşlar. Yıldırım Beyazıt Anadolu'daki Türk Birliği'ni sağlayan padişahımızdı. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Osmanlı kuruluş döneminde Orhan Bey zamanında Karasioğulları Beyliği, 1. Beyazıt yani Yıldırım Beyazıt zamanında Aydınoğulları, Saruhanoğulları, Germiyanoğulları, Menteşoğulları beylikleri ele geçirilmiştir. Sadece bu bilgiler değerlendirildiğinde aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir diyor. Değerli arkadaşlar beyliklerin Osmanlı Devleti'ne bağlanması Anadolu'daki beyliklerdir bunlar. Ne olmuş oluyor bu şekilde? Anadolu'da Türk Birliği sağlanmış oluyor. Bakın bu konuyla bununla ilgili bir sürü soru çıkıyor. Demek ki bu önemli bir soru modeli. Buna KPSS'de dikkat edelim. Doğru cevabımız A şıkkıdır. Orhan Bey zamanında, Beyazıt zamanında da olsa bu beyliklerin Osmanlı'ya bağlanması, Anadolu'daki birliklerin Osmanlı'ya bağlanması Anadolu Türk Birliği'ni sağlanmaya çalışmasını gösterir. Doğru cevabı tekrar ediyorum. A şıkkıdır arkadaşlar. 1402 Ankara Savaşı'ndan sonra meydana gelen Türklerin batıya ilerleyişinin durması, Yıldırım'ın oğulları arasında birbirleriyle mücadele içerisine girişmeleri, yani Fetret döneminden bahsediyor aslında. Beyliklerin tekrardan bağımsızlıklarına kavuşması, gelişmelerden hangileri Anadolu Türk Birliği'nin bozulduğunun göstergesidir diyor sorumuz. Değerli arkadaşlarım, beylikler tekrardan bağımsızlığına kavuşuyorsa Osmanlı'dan kopuyordur ve Anadolu'daki bu beylikler kendi Kendi birliklerini kuruyorlarsa, daha doğrusu özgürlüklerine kavuşuyorlarsa Osmanlı'dan ayrılıyorlar demektir. Dolayısıyla 3 nolu öncül kesinlikle olacak şıklarımızın içerisinde. Türklerin batıya ilerleyişinin durması Anadolu Türk Birliği'nin bozulmasıyla alakalı değil. Yıldırım'ın oğullarının birbirleri mücadele içerisine girmesi de değerli arkadaşlar Türk Birliği'nin bozulması anlamına gelmez ama şaşırtıcı bir şıktır. Dikkatli olmak gerekiyor. Dediğim gibi beyliklerin tekrardan bağımsızlıklarına kavuşmaları doğru öncülümüz olacak. Doğru cevabımız C şıkkıdır değerli arkadaşlar. 1402 Ankara Savaşı'ndan sonra meydana gelen beyliklerin tekrar bağımsızlıklarına kavuşmaları değerli arkadaşlar Anadolu Türk Birliği'nin bozulduğunun göstergesidir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar.